Şunu sakladım senin için. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Gücünü idareli harca. İhtiyacın olacak dışarıda. Doğru duydun yeğenim. Senin içerideki mesain bitti, dışarıdaki başlıyor. Yabancı şair ha? <laughs> Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Ömer.
Kocan nasıl? Cengiz.
Ömer.
Gazetede okumuştum. Çocuğunuz. Neydi adı? Can?
Ömer seni...
Şşş, sakın. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen sakın.
Fena kesilmiş.
Çok oldu. Başka bir hayattan kalma gibi.
İlk gün fark etmemişim. Ama ben bir gördüğüm yüzü bir daha hayatta unutmam.
Sizin meslekte faydalı oluyordur.
Hayat kurtarır. Bazen de tersi. <laughs> Çıkaracağım, çıkaracağım. İyi tanıyorum hem de.
Dikkatli bakın bakalım. Çıkarabilecek misiniz?
Konuş.
Niye gebermiyorsun lan? Sende benim bir emanetim var.
Bak Ömer, çok yol aldık seninle yeğenim. Ama az bir şey daha kaldı. Çok konuştuk seninle, çok döndük o güne. Ama o gün aslında ne oldu? Kendine sormuyor musun bunu?
Her gün soruyorum dayı. Her dakika, her an.
Bak yeğenim, mükemmel bir soygun için kaç kişi gereklidir biliyor musun? 4. Birinci, soygun hakkındaki bilgileri toplayacak. Bu kişi içeriden biri olursa daha iyi tabii. Şimdi senin olayda bu kim olur?
Cengiz.
İkinci, soygunu yapacak. Cengaver biri olmalı. Gerekirse adam öldürecek. Cinayet işleyecek. Ha? Kim olur?
Ali.
Güzel gidiyorsun yeğenim. Güzel gidiyorsun. Şimdi her mükemmel soygunda bir de kurban olacak. Herkesin gözü onun üzerinde olacak. Suçu onun üzerine atacaklar. Ki bu arada asıl suçlu uzayacak. Kim olur?
Benim.
Sensin ya yeğenim. Sensin. Kaldı bir kişi daha değil mi? Dördüncü. Bütün bu işleri planlayacak kadar akıllı olacak. Asıl yüzünü kimseye göstermeyecek. Herkese başka şeyler söyleyecek. Herkesi ikna edecek. Değil mi?
Tamam.
Senin gözünün içine bakıp seni tuzağın içine çekecek.
Yeter.
Kim o yeğenim? Kim? İşin arkasındaki asıl kişi o. Kim o? Kim?
Dayı yapma.
Aç gözünü yeğenim. Kim o? Kim? Adını söyle bana.
O gün yıllarca bildiği şeyi ilk defa itiraf etti kendine.
Eyşan.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk? Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?